Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkesin Dua Sureler kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün inşallah bu videomuzda gam ve kederden kurtulmak için okuyacağımız tesbihi hep beraber öğreneceğiz. Ve bunda Allah izin verirse sizler de her gün müsait zamanlarınızda okuyacaksınız ve Rabbim de inşallah Allah'ın izniyle tabii ki tüm dertlerinizden, kederlerinizden sizi kurtaracak. Çok kısa bir tesbih. Bunu günde istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Duamız şu şekilde. Allahu Rabbi la uşriku bihi şey'en. Anlamı da şu arkadaşlar. Allah'ım benim Rabbimdir. Ben ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Bunu inşallah tesbih şeklinde her gün okuyalım. Şimdi ben okumaya başlıyorum. Siz de inşallah benimle beraber tekrar edin. Ve biz de Allah'ın izniyle inşallah hepimiz Allah'ın izniyle tüm dertlerimizden, tüm tasalarımızdan kurtulalım.
Allahu Rabbi la uşriku bihi şey'a. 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 Allahu Rabbi la uşriku bihi şey'a.
Evet değerli dostlar, inşallah bu şekilde duamızda okuduk. Rabbim inşallah bu duayı halis bir niyetle yapmayı nasip etsin ve inşallah bizler inanıyoruz ki eğer halis bir şekilde dualarımızı eğer Rabbimize edersek Rabbim de inşallah dualarımızı kabul edecektir. Bu dünyada kabul olmasa bile inşallah ahirette kabul olacak. Biliyorsunuz dua her zaman dünyada kabul olmayabilir ama Rabbim mutlaka her duaya karşılık verecektir. Belki daha iyisiyle, belki de ahirette karşılık verecektir. O yüzden dualarımız kabul olmadı diye inşallah üzülmeyelim. Rabbim belki bizlere daha iyi, daha güzel fırsatlar tanıyacaktır. O yüzden sabredelim inşallah ve günümüzü en iyi şekilde bir Müslüman olarak yaşamaya çalışalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.